Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. Nice dertler sardı beni, dertlerime çaldı ozan. İçim fokur fokur kaynıyordu, içim olmuştu kazan. Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. Ardından geldim nadidem, düştüm uçsuz bucaksız çöle. Unutmam seni ta ki beni alıp götürseler aşkın için ölüme. Otururken ağladım, çekilmez bu dertler, dokundum sazın teline. Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. Bülbül İbrahim Aleyhisselam ile yürüdü Nemrut'un ateşine, ah demeden. Aşkımı hafife aldın nadidem, gelip şu garibanı sormadan. Hille ile yürüttün gemini hiçbir tarafa sinyal vermeden. Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. Yalvardım Allah'a muradımız için eyledim zikir. Ne olur beraberce bir araya gelelim nadidem, edelim fikir. Senin aşkın bu garibanı ardından sürükledi, eyledim şükür. Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. Ahu figan ettim Kerem gibi, ağzımdan çıktı duman. Geçip gelmedim nadidem, önümde bahri uman. Eş dost sandıklarım saldılar mal mülküme, ettiler talan. Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. İlk aşk bayrağını Adem Aleyhisselam açtı, bayrağı indirmedi yere. Havanın ardından gitti, dağ dere tepe geçirdi gündüz gece. Mazharım yalvardım Allah'a, nadidem ile aşkıma verme bize çile. Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. Ölüm kurtuluştur, keser bütün dert ile kederin başı. Muradıma ermedim nadidem, senin için döktüm gözümün yaşı. Hiç kimse övmesin kendini, gün gelir musallat taşına koyacaklar başı. Bayram gelir, bayram geçer, geçti nice zaman. Saygılarımı sunar, iyi günler dilerim, saygılarımla.